Takımımızı statlı destekleyek, desteğimizi iletek, tezahürat yapak ama gel gelelim kendi stadımıza bile gidemiyoruz.
Abi.
6222 tane ceza yedik. Allah belasını versin bunların da.
Ne diyorsun ya? Neden kardeşim, neden ceza yedin ya?
Ya Galatasaray maçına giderken meşale yaktım. Fenerbahçe için bir tek götümüze meşale sokmadığımız kalmıştı. Onu da yaptık amına koyayım.
Vay.
Maça girerken değil mi?
Vallahi. Maça girerken kalçamın arasına koydum ama sonradan da rezil olduk ya. Adam çıktı dedi götlerine sokmuşlar dedi, rezil olduk.
Şey olmaz ama abi. O meşale şov güzeldi güzeldi kardeşim. Elinize sağlık.
Kardeşim acısını çektik diyorum. Yani 3 gün götümün üstüne oturamadım. Seçim hakkı mıydık? Ne yaptık yani? Bir tek takımımıza destek olarak bir olay çıkarak yani en kötü ihtimal yenilirsek maç iptal olsun diye uğraştık. Bize böyle bir talimat geldi. Götümüze meşale sokmadığımız kalmıştı. Onu da yaptık amına koyayım. Allah belasını versin böyle düzenin de, Allah belasını versin böyle sistemin de kardeşim.
Anladım. Peki.
Yeter de bir şampiyon olamadık amına koyayım. Yani her şeyi yaptık. Erkekliğimizden olduk. Şampiyon olamadık amına koyayım. Tövbe ben sinirlendim abi. Ben çıkıyorum ya boşver. Daha ne panik havasında. Yani Bayern Münih'le mi oynuyoruz? Rangers kim ya? Tabii gönül isterdi ki biz de gidek takımımızı statlı destekleyek, desteğimizi iletek, tezahürat yapak ama gel gelelim kendi stadımıza bile gidemiyoruz.
Abi.
6222 tane ceza yedik. Allah belasını versin bunların da.
Ne diyorsun ya? Neden kardeşim, neden ceza yedin ya?
Ya Galatasaray maçına giderken meşale yaktım. Fenerbahçe için bir tek götümüze meşale sokmadığımız kalmıştı. Onu da yaptık amına koyayım.
Vay.
Maça girerken değil mi?
Vallahi. Maça girerken kalçamın arasına koydum ama sonradan da rezil olduk ya. Adam çıktı dedi götlerine sokmuşlar dedi, rezil olduk.
Şey olmaz ama abi. O meşale şov güzeldi güzeldi kardeşim. Elinize sağlık.
Kardeşim acısını çektik diyorum. Yani 3 gün götümün üstüne oturamadım. Seçim hakkı mıydık? Ne yaptık yani? Bir tek takımımıza destek olarak bir olay çıkarak yani en kötü ihtimal yenilirsek maç iptal olsun diye uğraştık. Bize böyle bir talimat geldi. Götümüze meşale sokmadığımız kalmıştı. Onu da yaptık amına koyayım. Allah belasını versin böyle düzenin de, Allah belasını versin böyle sistemin de kardeşim.
Anladım. Peki.
Yeter de bir şampiyon olamadık amına koyayım. Yani her şeyi yaptık. Erkekliğimizden olduk. Şampiyon olamadık amına koyayım. Tövbe ben sinirlendim abi. Ben çıkıyorum ya boşver. Lanet olsun.
Tamam abiciğim, peki.
Tamam kardeşim.
Hadi.